Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kedimi göstereceğim ve şuradaki tepedeki merdivenden ineceğim ve gözüküyor mu bilmiyorum, şöyle gözüktü. Hadi şimdi başlıyoruz. Dur bakayım. Gösteriyor mu? Şimdi tam yerinde. Annem de gelmemiş, bir kere daha kayıyoruz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, böyle videoların devamı gelmek istiyorsanız, devam etmemi istiyorsanız kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Kapatmıyorum. Devam ediyoruz. Sen sus lan kara kedi. Tamam sus sus.
Arkadaşlar, şu anda annemgil, babamgil burada doğalgaz olmadığı için biz burada tüple yaşıyoruz. Korona da girdiği için buralarda biz oturuyoruz. Oturduğumuz için burada doğalgaz yok. O yüzden tüp dolduruyorlar. Şimdi tüpümüz bitti. Diğer evden geldik, internette evden. Ve şu anda biz haftaya gideceğiz. O yüzden şimdi yayınlayamayacağım. Şimdi yayınlayamayacağım çünkü diğer eve geldik. Böyle bir şey olacağını bilseydik gelmezdik aslında. Ama annem gittiği için şimdi oralarda bir yerlerde gaz dolduruyorlar tüpe. Yemeğimizi yememiz için. Yemeğimizi yedik ama yarın sabah ne yapacağız? Babam yok, işe gidiyor. O yüzden arkadaşlar annemle babam olmadığı zaman burada bu hareketleri yapabiliyorum. Şimdi öğrendim bunları. Arkadaşlar şimdi öğrendim. Gördüğünüz gibi teller içindeyim. Teller içindeyim. Biraz daha yapmak istiyorum. Çünkü çok hoşuma gitti yani. Şimdi o minderleri oraya koymasaydım gittiydim ben. Ayaklarım kırıldıydı. Çünkü beton ya yer. Evimiz de bu arada çok güzel. Kış geliyor. Diğer eve gideceğiz artık. 2 hafta sonra. Yani en az bir ay sonra diyelim yani. Bir ay sonra gideceğiz. Okullar açılmadığı için arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Arkadaşlar şimdi minderleri yavaş yavaş büyütelim. Videomuza geçelim. Şimdi iki tane yastığımız var. İki tane daha koyacağız. Dört. Arkadaşlar şimdi minderlerimizi koyduk ve dört tane oldu. Şimdi videomuza geçelim.
Daha önce söylediğimiz gibi
Boncuk!
burada bir yanda altı, bir yanda altı, 6 kişi olacak.
Boncuk! Boncuk!
Biz sadece 5 tane acaba yapma bulduk. Ve bir arkadaşımız buraya yetişemedi. O yüzden bir arkadaşımız ortaya çıktı.
Arkadaşlar burada videomu sonlandırıyorum. Annem babam geldi. Kızarlar. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.